Teşekkürler Allah. Ne derdin varsa çözsün.
Rica ederim, bir de senin burada kalman gerek yoksa o şerefsiz seni bulur. Görüşürüz, benim gitmem gerek Sude.
Görüşürüz Engin. Ay bu da ne iyi insan çıktı.
MuLife kanalının en çok bölümlü dizisi olan İmkansız Aşk, en çok emek verilen ve en az izlenen dizisidir.
Ya şu diziyi de kimse izlemiyor. Alo Ender?
Sude, bu akşam bir düğün varmış, ona katılalım mı? Hem karnımızı da doyurmuş oluruz hem de eğleniriz.
Olur valla.
O zaman bu akşam görüşürüz. Lan senin burada ne işin var?
Çekil lan önümden.
Ne yapıyorsun be?
Selamun aleyküm hanımlar, abiler.
Bu kim be?
Zenci yarra. Ne sence aptal? Lan bak, benim sözümden çıkmayacaksın. Sude'nin evine gittik, yoktu. Bir yere taşınmış, bu işte kesin senin parmağın var. Zaten en yakın dostusun. Eğer söylemezsen oğlunun yanına gidersin.